Herkese merhabalar. Bugün yanımızda fakültemizin yeni dekanı Sayın Ramazan Muslu Hoca var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Sizler de afiyettesinizdir inşallah.
Sağ olun hocam, biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Hocam öğrencilerimizden gelen size birkaç soru var. Arzu ederseniz onları sormak istiyorum.
Hay hay.
Ee, dekanlık görevinizi yürütürken bazı zamanlar kantinde öğrencilerle çay içmeyi, bazı zamanlar onları küçük gruplar halinde makamınızda ağırlamayı, bazen de sınıf ortamında öğrencilerle diyalog halinde olmayı düşünüyor musunuz?
Elbette ki düşünüyorum. Öğrencilerimizin bu soruyu sormalarını anlamlı buluyorum. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Dekanlık olarak yardımcılarımla birlikte öğrencilerimizle iç içe olmayı planlıyoruz. Zaten şu an dekan yardımcısı olarak görev yapan hocalarımız, öğrencilerimizi yakinen bilen, tanıyan hocalarımız. O anlamda elbette dekan olarak bazen kantinde, bazen koridorlarda, bazen bahçede, bazen sınıflarında, bazen kütüphanede e, sürpriz olarak e, aralarında e, olacağımızı ifade etmek istiyorum. Burada doğrudan e, öğrencilerimizle diyalog kurmanın, e, onların sorunlarını doğrudan kendilerinden dinlemenin önemli olduğunu düşünüyorum. E, Hep birlikte fakültemizi geldiği noktadan daha ileri düzeylere taşıma konusunda çalışacağız. Burada hem idareye iş düşüyor, hem hocalarımıza hem de öğrencilerimize. İnşallah el birliğiyle fakültemizi en iyi noktaya taşımanın gayreti içerisinde olacağız.
İnşallah hocam, çok teşekkür ediyoruz yeniden. Bir diğer soruya geçiyorum size. E, fakültemizde fiziki bazı eksiklikler mevcut. Özellikle lavabolar, kütüphane ve amfilerde eksiklikler olduğu görülmekte. Bunlar için neler düşünüyorsunuz?
Evet. Binamızı dolaştık, gezdik, eksiklikleri tespit ettik. İnşallah bu eksikliklerin giderilmesi konusunda gerekli çalışmaları başlattık. Tabii en önemli konu temizlik konusu. Temayül yoklamalarımızda da gerek hocalarımızla, gerek idari personelle, gerekse öğrencilerimizle yapmış olduğumuz temayül yoklamalarında da temizlik konusu ön sıralarda yer almakta. İnşallah bunu çözeceğiz. Bizler her şeyden önce Müslümanlar olarak temizliğe dikkat etmek durumundayız. Hem fiziki alanları kullananlar itibariyle hem de bu işi görev olarak yapanlar açısından azami titizliği göstermek durumundayız. Mescitle ilgili yeni bir gelişmeyi bu vesileyle paylaşmak isterim.
Hemen dekanlık binamızın yanındaki Kalenderhane Mescidi ki şu an sadece temelleri var. Bununla ilgili gerekli altyapı çalışmaları tamamlandı. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde inşaatına başlanacak ve ümit ediyorum ki bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde bu tamamlanacak. Tabii kapasite olarak çok fazla bir kapasiteye sahip olamayacak. Ancak e, fakülte kampüsümüz içerisinde müstakil bir mescidin olması çok e, anlamlı olacaktır. O anlamda e, bu e, çalışmaları e, yürütüyoruz. İnşallah e, en kısa sürede sonuçlanacaktır. Mevcut mescitlerimizle ilgili de iyileştirme, özellikle e, halıların temizliği, camların işte vasistat vesaire gibi havalandırması konusunda da çalışmalar inşallah yakın zamanda sonuçlanacak. Tabii fakülte olarak bütün öğrenci kardeşlerim biliyor, fiziki mekan sıkıntımız var. Bu sıkıntıların giderilmesi biraz zaman alacak. Bazı planlamalar var, çalışmalar var, altyapı çalışmaları. Bunlar sonuçlandığı zaman yakın gelecekte ya da işte en azından birkaç yıl içerisinde farklı imkanlar doğacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda da gerekli adımları atıyoruz.
Çok sağ olun hocam yeniden. Bir diğer soruya geçiyorum.
Eyvallah.
Birçok öğrenci sosyal aktivitelerin artmasını, kulüp faaliyetlerinin desteklenmesini, öğrencilere fırsat sunulmamasını istiyor. Ee, anlaşılan bu konuda bir yetersizlik var öğrencilerden gelen talep üzerine. Bu hususta ne söylemek istersiniz?
Evet. Şu an planlamalarımıza başladık. Özellikle büyük konferans salonumuz, diğer küçük salonlarımız, hatta dekanlığın altındaki salon da dahil dört ya da beş noktada eş zamanlı sosyal faaliyet yapma imkanı sunacağız. Elbette ki kulüplerimizin faaliyetleri olacak, dekanlığımızın faaliyetleri olacak, anabilim dalı başkanlıklarımızın ya da bölümlerimizin faaliyetleri olacak. Bunları bir plan dahilinde önceden e, en ince ayrıntısına kadar planlayarak e, bir yıl boyunca inşallah e, faaliyet dolu, etkinlik dolu bir eğitim öğretim yılı e, geçirmeyi ümit ediyoruz. Tabii ki Şu an bir salgın dönemindeyiz. Bu salgın döneminin gidişatına göre bütün bunlar farklılık arz edebilir. Gönlümüz fakültemizin öğrencisiyle, hocalarıyla bütünleşmesi, bir araya gelmesi, birbirine kavuşmasıdır. Bu ne ölçüde gerçekleşebilecek? Tabii bu konuda üniversitemizin Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın çalışmaları var. Belki bir miktar dersimiz şu anki duruma göre söylüyorum, sanal ortamda gerçekleşecek. E, sosyal mesafe kurallarına göre sınıflarımızın kapasite çalışmasını yaptık. Buna göre öğrencilerimizi belki nöbetleşe e, fakültemize alıp bir yandan yüz yüze gelen öğrencilerle hocamız ders yaparken diğer yandan da eş zamanlı canlı olarak dersi e, fakültemizde bulunamayan öğrencilerimiz e, izleyebilecek, takip edebilecek, hatta interaktif olarak derse katılabilecek. Bunun altyapısı da e, büyük oranda tamamlandı. E, bazı eksikliklerimiz var. Bunları inşallah eğitim öğretim başlayıncaya kadar gidermeyi düşünüyoruz. Kısaca çalışmalarımız bu şekilde eğitim öğretimle ilgili.
İnşallah hocam, Allah muvaffak eylesin.
Allah razı olsun.
Bir diğer soruya geçmek istiyorum hocam. Kendinizi bize tanıtabilir misiniz? Branşlarınız, çalışma alanlarınız nedir?
Eyvallah. Ee, Muğla Fethiye doğumluyum. Ee, İmam Hatip Lisesi'ni İzmir'de tamamladım. Ee, bin dokuz yüz seksen dört yılında. Ee, Aynı yıl İlahiyat Fakültesi'ne intisap ettim. bin dokuz yüz seksen sekizde İlahiyat Fakültesini bitirdim. Marmara mezunuyum. Ardından Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Kur'an kursu öğreticisi olarak çalıştım bir müddet. Ardından Diyanet İşleri Başkanlığımızın hizmet içi eğitim kursu olan, en yüksekte eğitim veren, en yüksek seviyede eğitim veren Haseki Eğitim Merkezi'nde on ikinci dönem kursiyer olarak bu kursu tamamladım. Aynı yıl Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne araştırma görevlisi olarak intisap ettim. Yüksek lisans çalışmam İsmail Hakkı Bursevi ile ilgili. Onun Şeyhi Osman Fazlı İlahi hakkında yazmış olduğu bir eserin tahkiki ile ilgili. Bu çalışmadan sonra doktora eğitimimizin ardından doktora çalışması olarak Osmanlı'da tasavvuf projesinin on sekizinci yüzyıl ayağına çalıştım. Dolayısıyla on sekizinci yüzyıldaki bütün tasavvufi gruplar, şeyhler, şeyhlerin eserleri, faaliyet göstermiş oldukları tekkeler ve benzeri hususları inceledik. Doçentlik çalışması olarak Halveti ekolünden Şabaniye Karabaşiye koluna mensup Mustafa Kemalettin Bekri, daha çok Suriye'de yaşamış, Mısır'da bulunmuş, hatta İstanbul'a birkaç defa gidip gelmiş. Tamamen bizim Anadolu'daki tasavvuf ekolüyle yetişmiş bir mutasavvıf, velüt birisi. Onun hayatı, eserleri ve tasavvufi görüşlerine dair bir çalışma idi. Profesörlük çalışmamızda Kuzey Afrika'da Cezayir'in modern kurucusu olan Emir Abdülkadir el-Cezayiri'nin yine hayatı, eserleri, özellikle Cezayir'le ilgili mücadelesi ve e, tasavvufi düşüncesine, görüşlerine dair bir çalışma oldu. E, Emir Abdülkadir el-Cezayiri tasavvufi düşüncede İbnül Arabi ekolüne, e, yani Ekberiye'ye mensup bir e, şahıs. E, Bursa'da iki yıl yaşıyor e, Fransızlar tarafından esir edildikten sonra bir süre Fransa'da kalıyor. Ardından İstanbul'a geliyor. Bursa'da iki yıl kadar kaldıktan sonra Şam'a gidiyor ve Şam'da vefat ediyor. Çalışmamız bu anlamda Türkiye'deki ilk çalışmalardan birisi kabul edilebilir. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden iki bin on ikide İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne, yani bu fakülteye geçiş yaptım. Ardından İzmir İl Müftülüğü'ne görevlendir, görevlendirildim. Beş yıl kadar, hatta beş yıl tam olarak burada görev yaptıktan sonra Ankara'da başkan yardımcısı olarak iki yıl görev yaptım. Geçtiğimiz Şubat ayı itibariyle de tekrar üniversiteme, fakülteme döndüm. Evli ve dört kız babasıyım. Dört de erkek torunumuz var. Bunu da bu vesileyle ifade etmiş olalım.
Maşallah hocam, iyi ki tekrardan fakültemize geri döndünüz. Sağ olun.
Estağfurullah.
Hocam son bir sorum var size.
Hı.
E, fakültemiz içerisinde ve dışında akademik çalışmalar konusunda kendimizi geliştirmek isteriz. Neler tavsiye edersiniz ve kütüphanedeki kaynakların arttırılması hususunda neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Ben bu soru için özellikle teşekkür ediyorum. Yani İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyan her bir arkadaşımız sadece diploma almak için bu fakülteye gelmiyor. İstanbul gerçekten çok önemli bir şehrimiz. Bizim tarihi mirasımızın bulunduğu yer, merkezi konumda. Üniversitemiz ve fakültemiz de İstanbul'un tabiri caizse kalbinde. O nedenle çevremizde pek çok kütüphane var. Süleymaniye Kütüphanesi, işte hemen yakınımızda Millet Kütüphanesi, İstanbul Üniversitemizin özellikle Nadir Eserler Kütüphanesi ve benzeri. Kütüphanelerin yer aldığı bir ortamda bütün arkadaşlarımızın ilmi çalışmalar konusunda gayretleri neye yetiyorsa tamamen bu alanda harcamalarını arzu ediyoruz. O anlamda bütün hocalarımız öğrencilerimize rehberlik etmeye hazırdır. Yeter ki kendisini bu anlamda geliştirmek istesin. Kütüphanemiz tabii fiziki mekan olarak sınırlı. Ancak bu bizim kütüphaneyi zenginleştirmemize mani değil. O nedenle özellikle kütüphanemizin zenginleştirmesine yönelik özel çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Tabii günümüz dijital platformların da sıkça kullanıldığı, hatta giderek ağırlık kazandığı bir özellikle ilmi eserler konusunda imkanlar sunuyor. Biz bu anlamda üniversitemizin pek çok yani açık erişime sahip olduğu dünya kütüphaneleri var. Ülkemizde açık erişimin bulunduğu pek çok kütüphanemiz var. Bunları da göz önünde tutarak yine basılı materyal bakımından kütüphanemizi özellikle öğrencilerimizin ihtiyaç duyduğu alanlarda zenginleştirmeyi düşünüyoruz. Bu konuda da diğer kurum ve kuruluşlardan elbette ki destek isteyeceğiz ve destek göreceğimizi de düşünüyorum.
İnşallah hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak şunu söyleyebilirim. Aşağı yukarı yedi yıl biraz alanda görev yapan bir kişi olarak, bir akademisyen olarak alanla ilgili tabii ki pek çok gözlemimiz oldu.
Burada bizim özellikle ilahiyat nosyonu ile yetişen ve ilahiyat diploması alacak olan arkadaşlarımızın ilme ne kadar önem veriyorlarsa aynı şekilde ilmin amele aktarılması, amelin ahlaka dönüşmesine çok büyük ihtiyaç var. Çünkü alanda İslam'ı her yönüyle iyi yaşayan örnek şahsiyetlere ihtiyaç var. Bunu sağlayacak olan kurum ya da eğitim birimi ilahiyat fakülteleridir. O anlamda öğrencilerimizin aynı zamanda iyi bir Müslüman şahsiyetine sahip olmalarını tabii ki çok arzu ediyoruz. Bütün arkadaşlarımızın da bu bilinçte olduğuna inanıyorum. Burada yarın fakülteyi bitirdikten sonra alanda daha faydalı olabilmemiz adına, daha topluma daha güzel örnek olabilmemiz adına neler yapabiliriz? Nasıl bir eylem planımız, yol haritamız olması gerekir? Belki arkadaşlarımızla yüz yüze geldiğimizde ya da sanal ortamda bunları da inşallah konuşacağız, tartışacağız. Özellikle sosyal ve kültürel faaliyetlerimizi ilmi ve akademik çalışmaların yanı sıra bu alana da belli oranda yansıtmayı düşündüğümüzü ifade etmek istiyorum. Son olarak bir salgın dönemi geçiriyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyazımız inşallah bu salgının en kısa sürede etkisiz hale gelmesidir. Böyle olduğu takdirde öğrenci arkadaşlarımız tahmin ediyorum fakültelerini özlemişlerdir. Çünkü uzun süre bir ayrılık olmuş oldu. Bir dönemi geçti. Önümüzdeki dönem işte kısmen yüz yüze, kısmen sanal ortamda gerçekleşeceğini de göz önünde bulundurursak gerçekten o anlamda vakitlerini iyi değerlendirmelerini tavsiye ederim. Bol bol okuma yapsınlar. Akademik alanda ilerlemek isteyen, daha doğrusu akademisyen olmak isteyen arkadaşlarımızın da daha alt sınıflarda alanlarını bir şekilde tespit edip, yani bir alanda karar kılıp o alanın hocalarıyla birebir ilişki kurarak kendilerini o alana hazırlamaları ve fakülteyi de bitirdikten sonra o alanda yüksek lisans ya da doktora eğitimiyle hayata devam etmelerine hazırlanmalarını doğrusu arzu ederiz. Son anda verilen kararlar biraz geç kalınmış kararlar oluyor haliyle. Buna dikkat çekmek istiyorum. Bir diğer konu, son demiştim ama bir husus daha şu an dikkat etmemiz bakımından ifade etmek istiyorum.
Estağfurullah hocam, buyurun lütfen.
Bir ilahiyatçının ilmi yönden yeterli olması olmazsa olmazımız. Ancak genel olarak bu da yeterli değil. İlahiyatçı nosyonu ya da kimliğine sahip bir arkadaşımız sosyal olmalı, kültürlü olmalı ve özellikle bizim ecdattan tevarüs ettiğimiz güzel sanat dallarından birisiyle mutlaka meşgul olmalı. Bu anlamda fakültemizde gerçekten birbirinden değerli e, hocalarımız var. Bunlar e, şimdi zaman zaman görüşüyoruz. E, bu konuda her türlü desteği vermeye hazırlar. E, öğrenci arkadaşlarımızın bu imkanı da değerlendirmelerini özellikle hatırlatmak istiyorum. Yani bir konuyu önceleyip diğer konuları eksik bırakmayalım. Yani yüzde şu kadar şu alana ağırlık veriyorsak, yüzde bu kadar da bu bahsettiğimiz diğer alanlara mutlaka zaman ayırmamız gerekiyor. Hani damlaya damlaya göl olur misali, güzel sanat dallarından herhangi birisiyle dört yıl beş yıl boyunca meşgul olan bir arkadaşın şahsiyeti de sanatın terbiye edici özelliğiyle mutlaka daha halim, daha selim, daha yumuşak, daha anlayışlı, daha düşünceli, ne bileyim daha sabırlı olarak eğitilecektir. Şahsiyeti bu noktada gelişecektir. Buna da dikkat edebilir, zaman ayırabilirsek inanıyorum ki daha hani kemal Allah'a mahsustur ama daha iyi kendimizi yetiştirebiliriz diye düşünüyorum. Ve çabamızın da bu yönde olması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü iki günü müsavi olan ziyandadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bizim inşallah kâra geçmemiz ancak bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Soru soran ya da sormayan bütün öğrenci kardeşlerime başarılar diliyorum. Sabırsızlıkla hem idare olarak hem hocalar olarak öğrencilerimize kavuşacağımız günü bekliyoruz. Bunu da açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum kıymetli vaktinizi ayırdığınız için bize.
Eyvallah. Estağfurullah.
Hem dekanımız olarak hem de bir büyüğümüz olarak alanda yetkin bir insan olaraktan verdiğiniz öğütler çok kıymetli bizim için.
Hı hı. Hı. Estağfurullah.
İnşallah Allah uygulamayı, uyguladıklarımızı öğretebilmeyi bize nasip eder.
İnşallah. İnşallah.
Ben önce şahsım adına ardından fakültemiz adına çok teşekkür ediyorum sizlere.
Estağfurullah.
Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
Eyvallah. Ben de teşekkür ediyorum. Siz de Allah'a emanet olunuz.